Evet, merhaba arkadaşlar. E, TÖDER sınavı T Y T iki bin yirmi Mart ayında yapılan geometri sınavın geometri sorularını beraber çözeceğiz. Birinci sorumuz e, bir döndürme sorusu. Çok basit bir soru arkadaşlar. Tabii basit derken lafın gelişi demiyorum. Gerçekten basit bir soru sorulmuş. Herhalde herkes bir soru çözsün diye sorulmuş ama bilmiyorum kaç kişi çözdü. Hemen bakıyoruz. Ne yapmış? A B C ikizkenar dik üçgen biçimi gibi kağıt A köşesi etrafında ve saatin tersi yönde yüz derece döndürüldüğünde ikizkenar dik üçgen saatin tersi yönde yüz derece döndürülmüş. Ee, yani döndürme olayı, evet, şurada silgi gösteriyor ama kalem yazıyor. Evet. Bu dönüyor yüz derece, buradan buraya geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A C oluyor. A C üssü. E burası yüz derece olduğu zaman e, tabi dönen kenar burası. E, buraya geliyor. İkizkenar bir üçgen oluyor tabii ki. yüz derece ise buralarda kırkar derece dönüyor. Tabi bunun ikizkenar üçgen diye vermesine gerek yoktu bu soru için. Niye vermiş bilmiyorum. Kafa karıştırmak için mi? Cevap Edirne. Evet. Geçiyoruz. Eş karelerden oluşmuş. Buna göre A B C üçgen alanı kaç birim karedir diye soruyor. Ya burada arkadaşlar e, bunun en kolay yolu bu dikdörtgeni tamamlayıp köşelerdeki üçgenleri çıkartmak. Hemen tamamlayalım. Şöyle. Evet. Şuradan buraya bir çizgi. Buradan buraya bir çizgi. Buradan buraya. Evet. Bu bir dikdörtgen oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Dikdörtgenin alanından arkadaşlar, dikdörtgenin alanından dikdörtgenin bakıyorum kısa kenarı bir, iki, üç, dört, beş, uzun kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikdörtgen alanı eksi. E burada evet biz çok gitmişiz. Şu çizgi maalesef onu biraz fazla uzatmışız. Hemen onu düzeltelim. Evet.
Şuradan buraya kadar yeterli. Buradan da buraya kadar tamamdır. Şurayı birleştiriyoruz. İşte bir dikdörtgen. Sonra işte dikdörtgenin bir, iki, üç, dört, beş, altı uzun kenar çarpı kısa kenar bir, iki, üç, dört eksi bu üçgenin alanı. Buraya bakıyoruz. üç birim. Burası bir birim. Eksi üç çarpı bir bölü iki. Eksi buraya bakıyorum. Bu da bir dik üçgen. bir, bir, iki, üç, dört, beş, beşe bir. beş çarpı bir bölü iki. Eksi yukarıdaki üçgen bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Yine bir dik üçgen. altı çarpı üç bölü iki. Burası yirmi dört yaptı arkadaşlar. üç bölü beş bölü sekiz bölü iki, o da dört yapar. altı kere üç on sekiz, burası dokuz yapar. Yani on üç çıkartırsak buradan ne kalıyor? on bir. Demek cevap Diyarbakır diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, burada döndürme sorusu var. Bir kenarı aynı doğru üzerinde bulunan beşgen ile bir altıgen veriliyor. Doğru üzerinde her bir çevirmede ardışık bir kenar doğru ile çakışmaktadır. Yani böyle buraya yatıracak M olacak. Bir daha yatıracak T olacak. Bu şekilde gidiyor. Ve bu tarafa doğru yatıracak. İşte altmış derece yatıracak B olacak. Sonra bir altmış daha döndürecek C, böyle gidecek. Arkadaşlar altıgen elli üç kere, beşgen seksen iki defa sola çevriliyor. Biri sağa biri sola. Yeni konumda doğruyla çakışık olan kenarlar aşağıdakilerden hangisi olur? E tabi bu sayıları tek tek çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi altıgen elli üç diyor. E, altıgenin şimdi altı kere çevirince yine aynı olacak. E, o zaman altmış kere çevirince yine aynı olacak. E, altıgenin elli üçe en yakın katı nedir? yedi kere altı, sekiz kere altı, kırk sekiz. E, kırk sekizden sonrasını sayacağım ben. kırk sekiz, e, bir kırk sekiz kere çevirdiği zaman yine aynı görüntü olacak. E, o zaman kırk dokuzda B yatay konuma gelir. kırk dokuzda. ellide C devamı. elli birde D. elli ikide E. elli üçte F. O zaman demek ki kırk sekiz de buradaydı zaten. kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç. F'li olan şık burada. Ee, başka da F'li olan şık yok ama yine de e, beşgene de bir bakalım. Beşgen seksen iki defa dönecek. E zaten seksen defa çevirseniz beşin katıdır. Aynı görüntü olur. Ee, o zaman bu tarafa doğru gideceğim. Ee, seksen bir, seksen iki. T. Zaten de cevabı bulmuşuz.
Evet, bir A B C ikizkenar üçgenimiz varmış. Arkadaşlar şöyle bir ikizkenar üçgen çizelim. Ondan sonra yani tabi istiyorsanız hazır bir üçgen de kullanabiliriz. Çünkü kalem yok, istediğim gibi şekil çizmedi. Mesela hazır bir üçgen alıyorum mesela, çiziyorum böyle. Ondan sonra yine kaleme dönelim. Sonra arkadaşlar B C kenarı üzerinde bir D noktası alınıyormuş. Hemen onu da alalım. Bir D noktası. Böyle alalım. Evet. Sonra burası A kenarı olsun. Burası B kenarı. Burası C kenarı. Burası D kenarı. Bunun ikizkenar üçgen olduğunu hatırlatıyorum ve açıları yerleştiriyorum. Alfa, alfa diyorum. Ee, soruyu okuduk. Ee, buna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi A B ile A D'den büyük olduğunu söylüyor. A B burada, A D burada. Şimdi bu alfa, şu açıya da beta diyelim arkadaşlar. iki iç bir dıştan şurası alfa artı beta olur. E şimdi alfa artı beta e tabii ki alfadan büyüktür. Yani fazlası var. E alfa artı beta'nın karşısında ne var? A B var. O zaman A B de alfanın karşısındaki A D'den büyüktür. A B, A D, yani A şıkkı cevapmış zaten ya. Diğerleri yalancı. Yalan, yalan, yalan. Evet, otuz altıncı soru. Böyle bir soru verilmiş. Ee, işte evin önünde altmış dört metrekarelik bir kare varmış. Sonra işte bu ağaçları, işte bu içine iki tane daha kare çizmiş. Kenarları dört metre olan. Burayı yeşillendirmiş, burayı çimlendirmiş. Ağaçların arası beş metreymiş. Ağaçların arası şurası beş metre. Ondan sonra neyi soruyor? Ee, çim ekilen bölgenin alanı. Yani burayı soruyor. Şimdi burası beş metre. Burayı yazalım. Bunlar dörder metreymiş. Tabii şimdi e, burası beş metre. Demek ki şu aşağısı şuraya kadar inersek ve burada bir şöyle Tabi bunun tam böyle hizasına gelmesi pek mümkün değil. Sorunun sıkıntısı orada zaten. Ee, bir saniye arkadaşlar. Şimdi buradaki olay şu. Şu kareleri ben şurada izah edeyim. Mesela şöyle bir karemiz var. Kareyi seçelim. Sonra burada bir tane daha kare var. Şimdi bunlar merkezlerini birleştirmiş. Diyelim ki merkezde burası olsun. Ve buna beş metre demiş. Yani buradaki şekil böyle sanki hizalı gibi falan duruyor. Aldatıcı oluyor arkadaşlar. Şöyle işte şöyle buraya doğru uzatsam. Buradan aşağı doğru uzatsam. Ee, şimdi buradaki olayı izah edeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası yukarı doğru gidersek burası iki metre. Bunu biliyorum çünkü ağaç nedir? Ee, merkeze çizilmiş. Yani şu şuradan yukarı doğru mesafe iki metre. Kalem için kusura bakmayın. Yani şuradan aşağı doğru olan met iki metre. Çünkü kalem merkeze çizilmiş. E, ama işte tabii burası beş metre. Şurası beş metre. Ee, şimdi burası iki metre. Şimdi buranın da dört metre olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü bu merkez olduğu için burası iki metredir. E, bu da merkez olduğu için bu mesafe iki metre olacak. Bura dört. O zaman buranın üç olmaktan başka şansı yok. Ama iki metre burada var. Demek ki burası üç metre. E, iki metre bunun içinde olduğuna göre şuradan şöyle devamını çizmiş olsak yani e, buraya bir metre kalıyor. O zaman burası da bir metre demek ki. O zaman burası da bir metre oluyor. E ne oldu? iki. E, neyi buluyoruz biz şu anda? Şurayı bulduk. Demek ki şu çıkıntı olan kısım üç metre aslında. Şurası. Şurası üç metre. Bak bir burası, iki de burası üç metre oldu. Yani şurası bir metre oluyor arkadaşlar. Bu niye önemli bizim için? Çünkü şunun bir kenarını buluyoruz. Burası üç metre oluyor. Çünkü bu kare dört metre. Ee, burası dört metreydi zaten. Ee, burası sekizdi. A kare altmış dört. Büyük karenin Alan altmış dörttü. Dolayısıyla büyük karenin bir kenarı sekiz. Buraya dört kalıyor arkadaşlar. Burası üç birim. E gerisi zaten çorap söküğü gibi dört, üç, yedi. Buraya bir kalıyor. Bu çimlendirilmiş bölgeyi söylüyor. Şöyle çizersem işte burayı da böyle kendime göre dikdörtgene böleyim. Burası üç kısa kenar. Burası dört. üç kere dört. Bura on iki olur. Burası bir, burası sekiz. sekiz çarpı bir burada sekiz olur. Demek ki çimlenmiş bölge on iki artı sekiz yirmi metrekare olarak bulunur.